Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar sıralı videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz ki çok önemli konular, dediğimiz gibi sıralı videolara yine ağırlık vermemiz gerekiyor. Çünkü çok bilgi kirliliği var. Ehl-i sünnet itikadından gençlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz uzaklaştırılıyor arkadaşlar. Aldatılıyor. Çok karışık bir zamandayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu? Mümin olarak sabah kalkıp akşam evine kafir olarak dönecek. Akşam Müslüman olarak yatıp sabah kafir olarak uyanacak insanlar buyurdu Müslümanlar o gün ahir zamanda. Tam o zamanın içerisindeyiz arkadaşlar. Televizyonu açıyorsun kumandayla, karşına hocayım diyen bir adam çıkıyor ehl-i sünnet itikadının dışında. Anlatıyor, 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 zehirler veriyor. Sen de akşam evindesin, oturduğun yerden bu mantıklı konuşuyor dediğin anda o konuştuğu e, içerik İslam'a da aykırı ise Allah muhafaza dinden çıkarıyor seni. O adam zaten dinsiz olmasa o konuları anlatmaz. Sen de onu tasdik ettiğin anda dinden çıkmış oluyorsun. Allah muhafaza bu şekilde ebedi hayatlarını insanlar e, helak ediyor arkadaşlar. Bu ahir zamanda bu çoğaldı. Allah Teala ümmeti Muhammed'i, çoluk çocuğumuzu, hepimizi bu gibi tehlikelerden muhafaza eylesin. İşte biz de genç kardeşlerimiz sorular soruyorlar. Şimdi tek tek hepsine sorularına, cevaplarına yetişmek imkansız gibi bir şey. Yani yazarak, mesajla veya tek bir videoyla mümkün değil. Biz de dedik ki biz sizin kafanızdaki soru işaretlerinin çoğunu Allah'ın izniyle biliyoruz. Ateistlerin veya ehl-i sünnet dışındaki hacim, hocayım diyenlerin, o itikatta olan insanların size empoze ettikleri bazı fikirler var, düşünceler var, kafanızı karıştıran bazı durumlar var. Bunların birçoğunu biz biliyoruz. Biz sıralı videolar yapacağız Allah'ın izniyle. Hem İslamiyet'i öğreneceksiniz en basit şekilde, hem de kafanızdaki birçok soru işaretine cevap bulacaksınız. Bunlardan birisi neydi? Hiçbir şey yok iken Allah Teala neredeydi? Buna Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam cevap verdi. Video bir dedik. Allah'ın izniyle o şekilde birinci videomuzu yaptık arkadaşlar. İkincisi, Allah Teala mahlukatı neden yaratmak istedi? Bunlara cevap verdik. Çünkü bunlar kafayı karıştıran, yani gençlerin çok merak ettiği sorular arkadaşlar. Daha sonra Allah Teala ilk neyi yarattı? Neden yarattı? Daha sonra insanlığı dünyaya ilk Hazreti Adem Aleyhisselam'ı nasıl gönderdi? Gönderdikten sonra insan nesli nasıl çoğaldı? Bütün bunlardan bahsettik. İnsan nesli çoğaldıkça peygamberler geldi. Peygamberler uyarıcı olarak gönderdi Allah Teala toplumlara. Topluluklarla, halklarla, peygamberlerin kavimleriyle konuşmaları nasıl oldu? Aralarında ne gibi olaylar yaşandı? Helak olan kavimler hangi günahlardan dolayı helak oldu? Bu konuları anlatıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de, İslamiyet'te, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde bize açık bir şekilde bütün yaşanan olaylar bildirilmiş arkadaşlar. İşte sorularınıza bu sıralı videolarda sırasıyla izlediğiniz zaman birçok sorunuza cevap bulabilirsiniz. Mesela Galubela meselesi çok önemli. O konudan bahsettik. Galubela olayını anlarsanız bugün dünyada yaşanan olayların birçoğunu anlarsınız dedik arkadaşlar. Mesela şunu soruyorlar. Ya Afrika'da bir adada veya dünyanın bir taraf uzak bir yerinde hiç İslamiyet anlatılmamış yerler var, insanlar var. Orada doğan çocukların ne suçu var diyorlar. Oraya İslam ulaşmamış. Allah onları niye cehenneme atıyor diyorlar mesela. Haşa, böyle soru soranlar oluyor arkadaşlar. Galubela'da söz, e, yalandan söz verenler oldu. Herkes söz verdik dedi ama ne buyurdu Allah Teala? Hani ne zamandan beri Müslümansın? Galubela'dan beri Müslümanız diyoruz ya arkadaşlar. İşte o Galubela'yı anlattık. Galubela ruhların toplandığı yer. Dünyaya gelmeden önce. Allah Teala hepimizi topladı, insanları ve cinleri orada söz aldı. Yalandan el kaldıranlar oldu. Gerçekten de inananlar oldu. Allah Teala da buyurdu ki ben sizi şimdi direkt cennete cehenneme koysam hiç kimse kendi makamında neden olduğunu anlamayacak. Cehenneme gidenler itiraz edecek. Biz neden cehennemdeyiz? Biz ne yaptık sana? Biz inanmıştık sana diyecekler. Ee, inananlardan da herkes seviye seviye. Tabii herkes eşit değil. Derece derece. Çok inanan var. Az inanan var. Ee, ona göre Allah Teala dereceler veriyor. Bu defa cennete koysam size o neden üst derecede diyeceksiniz. Ben neden alt derecede derecedeyim diyeceksiniz. Onun için size bir imtihan yurdu yaratacağım. Dünya denilen bir imtihan yurdu. Oraya sizi yüz yılda bir ruhlarınızı göndereceğim. İşte bugün her yüzyılda bir insanlık yenileniyor dünyada arkadaşlar. Göndereceğim ve orada herkes kendinin ne olduğunu bilecek. Herkes kendisini tanıyacak. Kıyamet koptuktan sonra hepinizi ben yerine gönderdiğim zaman herkes nereye layıksa oraya gittiği zaman hiç kimse itiraz edemeyecek. Hiçbir kimse itiraz edemeyecek. Herkes kendini dünyada tanıdı çünkü. İşte bunun için gönderildik. Orada doğan çocuk da e, Galubela'da söz vermeyenlerden. Söz vermediği için Allah Teala onu orada yaratıyor. Orada Galubela'da söz veren birisini de orada yaratabilir. Ne olur? Ölmeden o bir şekilde İslam'ı tanır, bir şekilde İslam'ına uğraşır ve Müslüman olur, Müslüman olarak ölür. Tam zıttını düşün. Veya da caminin içerisinde alimin oğlu, işte alimden zalim, zalimden alim dedikleri gibi. Alimin çocuğudur. Allah Teala Galubela'da söz vermeyen birini imtihan olarak alime çocuk olarak verir. Bir alimin, hocanın çocuğu olur, büyür, imansız ölür. Arkadaşlar onun için Allah Teala'nın böyle hikmetleri var. Her aklımızın almadığı her şeyi itiraz etmeyin. Çünkü bizim aklımızın alacağı meseleler değil birçok mesele. Allah Teala'nın çok büyük ilmi var. Bizim anlayamayacağımız kadar. Anlayamayacağımız kadar bize sadece düşen birçok anlayacağımız mesele var. Bu anlayacağımız meseleler bizim iman etmemiz için yeterli. Bize sadece düşen teslim olmak. Zaten Müslüman anlamı nedir? Müslüman demenin teslim olan anlamındadır arkadaşlar. İşte bugün de Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen iyiler nedense çok tanınmıyor arkadaşlar. Eminim çoğunuzun duymadığı iki peygamberden bahsedeceğiz. Bir E, Kalib bin Yüfenna aleyhisselam, Kalib aleyhisselam. İkincisi de Hızkıl bin Buzi aleyhisselam. Yani Hızkıl aleyhisselam arkadaşlar. Mesela Kur'an-ı Kerim'de kötü olarak anlatılan Nemrut'tur, Firavun'dur, işte birçok e, helak olmuş kavimler var. Ebu Leheb'den bahsediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Kötüler nedense çok anlatılıyor. Onların ismini duymayan yoktur herhalde. Herkes duyuyor. Ama iyiler çok anlatılmıyor nedense. Burada bir eksiklik var arkadaşlar. Bizim İslam camiasının içerisinde iyilerden çok bahsedilmiyor. İşte iyi kulları Allah Teala'nın peygamberlerin yanında işte ismi geçmemiş. Kur'an-ı Kerim'de bu iki peygambere e, işaret var. Yani ismi direkt geçmiyor ama onlardan bahsediliyor Kur'an-ı Kerim'de. İsim verilmeden, Allah Teala isimlerini vermeden bu zatlardan bahsediyor. Şimdi o ayetleri de söyleyeceğiz size. İşte bu zatların anlatılması gerekiyor. Ashab-ı Keyf, Ashab-ı Karin, daha birçok böyle Allah Teala'nın iyi kulları, salih kulları var arkadaşlar. Bunların da Müslümanlar tarafından tanınması gerekiyor. Özellikle İsa Aleyhisselam'ın havarileri o kadar mübarek insanlar ki çok mücadele vermişler arkadaşlar. İsa Aleyhisselam'ı gerçek hak İncil'i anlatmak için dağılmışlar dünyanın her yerine. Birçoğu zaten anlattıklarından dolayı şehit edilmiş. Yani o zamanki şartlarda idam etmişler, şehit olmuşlar. Böyle mübarek zatlar, bunlardan zaten yeri geldikçe inşallah çok çok e, bahsedeceğiz. Kabil bin e, Yufenna kimdir? Kabil aleyhisselam. Bir rivayet Musa aleyhisselamın e, eniştesi diyorlar arkadaşlar. O zayıf olabilir. Yine biz en iyisini Allah bilir diyelim. Bir rivayette Musa aleyhisselamın damadı deniliyor. Hiç yanından ayrılmayan, sağ kolu Musa aleyhisselama çok bağlı olan, böyle Kur'an-ı Kerim'de de Maide suresi yirmi üçüncü ayeti kerime olması lazım. Hani Allah Teala o ayette iki yiğitten bahsediyor. O iki yiğidi övüyor Allah Teala. Beni İsrail'in orada bir mevzu var. Musa Aleyhisselam'a buyurdu ki Allah Teala, hadi size vaat ettiğim topraklara girin. Kavminle birlikte girin. O topraktakilerle çatışın, cihat edin ve orayı ele geçirin buyurdu. Ben sizinle beraberim buyurdu Allah Teala. Yani benim yardımım sizinle beraber. Bunu Musa Aleyhisselam kavmine söyleyecek ama kırk yıl çölde kalmış, kavmini iyi tanıyan bir peygamber Musa Aleyhisselam direkt söylemedi. on iki boyu var biliyorsunuz. on iki kabile Yahudiler. on iki boydan hepsinden birer tane lider istedi. on iki lider geldi. Her kavimden bir lider. on iki lideri gönderdi oraya. Gidin keşif yapın, araştırma yapın. Oradaki insanları tanıyın. Gelin daha sonra bize bilgi verin. Yani istihbarat toplayın oradan. Bu on iki kişi gittiler. Orada bugünkü Filistin'in bulunduğu topraklar arkadaşlar. İşte bugün İsrail Arz-ı Mevud diyor ya. Oysa ki Allah Teala onu Musa Aleyhisselam'a ve inanan Müslümanlara veriyor. O gün inanan Müslümanlar Beni İsrail'di. Bugün de Kur'an-ı Kerim'e ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inanan insanlar Müslüman arkadaşlar. Onun için Filistin Arz-ı Mevud topraklarının olduğu bölgeleri Allah Teala Müslümanlara verdi. Sadece bir ırka özel vermedi haşa. İşte orada oraya girin dedi. Arz-ı Mevud denilen, vaat edilen topraklara.
O on iki kişi keşif yapıp geldiler. Orada yaşayan insanlar çok iri yarı, azgın insanlardı. Bu on iki kişiden on kişi çok korktu. Korktu oradan. Onlarla savaşmaktan çekindi. Musa Aleyhisselam'a geldi, anlattılar. Dediler çok azgın ya oradaki adamlar, iri yarılar, biz onlarla mücadele edemeyiz falan. Musa Aleyhisselam da buyurdu ki Allah Teala'nın yardımı bizimle be- beraber. Biz oraya Allah'ın izniyle, Allah Teala'nın emri var, gireceğiz ve orayı, vaat edilen toprakları alacağız dedi. İşte o on iki kişi Musa Aleyhisselam dedi ki gidin kavminizi ikna edin. Hepiniz gidin kendi kavimlerinize ikna edin. Arz-ı Mevud topraklarına cihat için hazırlansınlar. Orada on kişi gittiler. Musa Aleyhisselam şunu söyledi onlara. Dedi ki kavminize giderken bunlar azgın, iri yarı insanlar diyerek korkutarak bahsetmeyin. Allah Teala'nın yardımı bizimle birliktedir deyin. Onlara cesaret verin ki cihada hazırlansınlar dedi. Yani gizleyin bu azgın olduklarını, iri yarı olduklarını, kalplerine korku düşürmeyin kavimlerinizin dedi. Bu on iki kişi lider, on kişi kendi kavmine gittiler azgın olduklarını ve onların e, bize güçlü geleceklerini, galip geleceklerini, onların daha güçlü olduğunu kavimlerine anlattılar. Musa Aleyhisselam anlatmayın dediği halde ve orada on iki kişiden ikisi, iki lider, birisi Yuşa Aleyhisselam, birisi de işte bugün anlatacağımız, şimdi anlatacağımız arkadaşlar Kalib bin Yüfenna, yani Kalib Aleyhisselam. Bu iki mübarek peygamber Kur'an-ı Kerim'de bildirildiği gibi Allah Teala o iki yiğit, iki er, onlar kavimlerine gitti, dediler ki Allah Teala'nın yardımı bizimle birliktedir. Kapılarından, şehrin kapılarından direkt hiç korkusuzca girelim. Allah Teala bize yardım edecek ve biz galip geleceğiz dediler. Kavimlerine böyle nasihatta bulundular. Ama diğer on kişi gitti kavimlerine korku empoze ettiler, korku verdiler. Bunun üzerine o on tane kabile, on boy e, Yuşa Aleyhisselam'ı, Musa Aleyhisselam ve Kalib Aleyhisselam'ı taşladılar arkadaşlar. Çok karşı geldiler onlara. Dediler ki Musa Aleyhisselam'a, ya Musa biz gelmiyoruz. Çok azgın insanlar var orada. Madem Allah'ın sana yardım edecek, haşa, sen ve Allah'ın gidin de orayı kurtarın. Arz-ı mevud toprakları denen, vaat edilen topraklara girin dediler arkadaşlar. Bunlar böyle insanlar işte. Oradaki iki yiğit, anlatılan iki yiğitten birisi de Kalib bin Yüfenna Aleyhisselam işte arkadaşlar. Daha sonra Musa Aleyhisselam, ilk Harun Aleyhisselam vefat etti. Musa Aleyhisselam vefat etti. Yerine Yuşa Aleyhisselam geldi. Yuşa Aleyhisselam zamanında Tabut-u Sekine ile yol buldular. Çıktılar, o çölden kurtuldular. Daha sonra bugünkü e, vaat edilen topraklara geldiler. Orada cihat ettiler Yuşa Aleyhisselam'ın önderliğinde. Orayı fethettiler. Aldılar, ele geçirdiler. Yuşa Aleyhisselam Mısır'ı da fethetti. Mısır'ı da ele geçirdi. Ve yaşlandı, vefat edeceği anda peygamberlik Kalib bin Yüfenna'ya, yani Kalib Aleyhisselam'a verildi arkadaşlar. Musa Aleyhisselam'ın ve Yuşa Aleyhisselam'ın, Harun Aleyhisselam'ın sürekli yanında salih, salih ve sadık bir insan. Zaten bu sadakatinden dolayı kendisine peygamberlik veriyor.
Orada Maide suresi yirmi üçüncü ayet-i kerimede Allah Teala'nın lütfettiği o iki er. Yani Allah Teala onlara ne lütfediyor işte? Peygamberlik veriyor arkadaşlar. Onlar sağlam oldukları için, iyi oldukları için iyiler, sağlam olanlar, sözünde duranlar her zaman dünya ahiret kazanacak olanlardır arkadaşlar. İşte bu da ibretlik bir hadise ki Ashab-ı Keyf'in yanında iyilerle birlikte olan sadakat gösteren bir kıtmir bile, köpek bile, e, yani insana göre bile diyoruz. Hani bazıları diyor ya bile deme, o, o da gücenir. Yani insana göre düşündüğümüz zaman kıtmir bile cennete girebiliyorsa, iyilerden olarak yani sadıklardan olarak görülüyorsa, bir insan sözünde durup da sadıklarla, salihlerle birlikte olursa düşünün onun mükafatını arkadaşlar. İşte Kalib Aleyhisselam'a da Allah Teala peygamberlik veriyor. Musa Aleyhisselam'ın damadı peygamber olarak Yuşa Aleyhisselam'dan sonra Beni İsrail'in başına geçiyor. O da ilerleyen zamanlarda yaşlandığı zaman yerine peygamber olarak Hızkıl bin Buzi bırakıyor arkadaşlar. Peygamber olarak Beni İsrail'in başına Hızkıl Aleyhisselam geçiyor. Hızkıl Aleyhisselam meselesi de Bakara iki yüz kırk üçte anlatılan bir ayet-i kerimede Allah Teala bir konudan bahsediyor orada. E, kendi topraklarından çıkan binlerce kişiyi e, gördünüz mü? Kendi topraklarından çıkan binlerce kişiyi isyan ederek çıktılar. Keşke ölseydik diyerek çıktılar. Bu şekilde sözlerle çıktılar. Başlarına gelen sıkıntılardan dolayı. Bu binlerce kişi başlarına ne sıkıntı geldi ki öyle? Ömer Nasuhi Bilmen tefsirinde birçok tefsirlerde alimlerimiz yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan ulaşan bilgileri anlatıyorlar. Ayetin tefsirinde orada veba hastalığı görülmüş. Veba hastalığı çok büyük sıkıntılar çekmişler. Memleketlerinden kaçmak isteyen bu dört bin kişi e, sayısını şimdi vereceğiz. Tefsirde geçtiği için dört bin kişi diyoruz. Ayet-i kerimede binlerce kişi deniliyor arkadaşlar. Bu binlerce kişi e, kendi yaşadıkları şehirlerden dışarı çıkıyorlar bu vebadan dolayı. Dışarı çıkarken de neydi bu yaşadığımız sıkıntılar, keşke ölseydik diye söyleniyorlar, isyan ederek yurtlarından çıkarıyorlar. Allah Teala buyuruyor ki Bakara iki yüz kırk üçte biz de bunların öyle demesi sebebiyle onları öldürdük ve tekrar dirilttik. Allah Teala çok lütuf sahibidir. Fakat insanların birçoğu bunu bilmezler. Bakın öldürdük ve tekrar dirilttik. Yani öldürdük, tekrar dirilteceğiz demiyor Allah Teala. Öldürdük ve dirilttik. Yani diriltme olayı yaşanıyor. Allah Teala öldürüyor, tekrar diriltiyor. Peki bu dirilttikleri kimlerdir Allah Teala'nın? Arkadaşlar bu olaylar Allah Teala her şeye kadir mi? Kadir. İşte burada bu dünyanın içinde yaşandı bu olaylar. Yani bize Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de neden anlatıyor bu kıssaları? İbret almamız için. İşte o ayet-i kerimenin muhatabı da Hızkıl Aleyhisselam arkadaşlar. Hızkıl Aleyhisselam o zamanki Beni İsrail'in başındaki peygamber. Demek ki bu olay ne zaman yaşanmış oluyor? Bu Bakara iki yüz kırk üçteki olay E, Yuşa Aleyhisselam'ın vefatından sonra orada bir veba hastalığı görülüyor Beni İsrail'in içerisinde. Oradan da kendi memleketlerinden çıkarken isyan eden insanlar var. Bu olayı tefsirlerde şöyle anlatılıyor. Hızkıl Aleyhisselam meselesi. Şimdi bu e, Maide suresi yirmi üçte ismi verilmiyor ama kendisinden bahsediliyor. İsmi verilmeden bahsedilen o iki yiğit, birisi Yuşa Aleyhisselam, birisi Kalib Aleyhisselam. Burada da Bakara suresi iki yüz kırk üçte anlatılan olayın muhatabı Hızkıl Aleyhisselam arkadaşlar. Hızkıl Aleyhisselam burada tefsirlerde şöyle geçiyor. Vehb bin Münebbih radıyallahu anh naklediyor. Bu birçok ehl-i sünnet alemin tefsirinde var arkadaşlar bu. Taberi tefsirinde geçiyor bu açıklama. Bakara iki yüz kırk üçün açıklaması. İsrailoğullarından bazı insanların başına çok şiddetli bela ve musibetler geldi. İşte veba gibi sıkıntılar geldi. Bu musibetlerden oldukça şikayetçi oldular ve keşke ölseydik de bu musibetin sıkıntısından kurtulsaydık dediler. Ölüm istediler. Bunun üzerine Allah Teala Hızkıl Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Senin kavmin belalardan dolayı çığlıkla feryat etmeye ve keşke ölseydik de bu musibetlerin sıkıntısından kurtulsaydık demeye başladılar. Hızkıl Aleyhisselam'a kavmini anlatıyor Allah Teala. Acaba onlar için ölmekte ne gibi bir rahatlık var? Allah Teala soruyor. Yani ölünce kurtulacaklar mı? Öldükten sonra her şey bitecek mi? Ne gibi bir rahatlık var? Yoksa onlar benim onları ölümlerinden sonra tekrar diriltmeye kadir olmadığımı mı sanıyorlar? Buyuruyor Allah Teala. Ne acayip şeyler arkadaşlar. Yani bugün bile Müslümanım diyenlerin içerisinde şüphe var. Öldükten sonra dirilecek miyiz? Haşa. Bu gizli şirk insanların kalbinde aynı gece karanlığında dağların üzerinde, Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifte bildiriyor ya, gecenin karanlığında dağların üzerinde yürüyen karıncanın ayak sesi gibi gizli bu şirk ümmetimin kalbinde gizli bir şekilde dolaşabilir, dolaşır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugün de bu sıkıntıda olan birçok insanla biz karşılaştık arkadaşlar. Müslümanım diyen insanlar hala böyle merak içerisinde tam teslim olamıyorlar. Rabbim hepimize tam teslim olmayı, hakiki imanı nasip etsin. İşte burada onlar öldükten sonra kurtuldu, geri diriltmeyeceklerini mi sanıyorlar? Sen şimdi Hızkıl Aleyhisselam'a buyuruyor ki Allah Teala, sen şimdi filanca yerdeki e, makbereye git oraya. Orada dört bin kişi var. İşte o binlerce kişi buyurdu Allah Teala. Tefsirlerde dört bin kişi olduğu anlaşılıyor. dört bin kişi var. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar bakın, Bakara iki yüz kırk üç Türkçe meali okuduğunuz zaman mealde sadece e, ayet-i kerimede anlatılan, az önce anlattığımız meseleyi bilirsiniz. Yani bu tefsiri bulamazsınız. Dur, o meali olarak Türkçesini okuyalım onun.
Bakara suresi iki yüz kırk üç. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüm korkusuyla binlerce kişi halinde yurtlarından çıkanları görmediniz mi? Allah onlara ölün dedi de sonra onları diriltti. Şu bir gerçek ki Allah insanlara karşı çok lütufkardır. Fakat insanların çoğu şükretmez. Ayet-i kerime bu. Şimdi bu ayet-i kerimede Hızkıl Aleyhisselam var mı? Yok. Bu ayet-i kerimede binlerce kişi diyor buyuruyor Allah Teala. dört bin kişi olduğu var mı? Yok. Olay kimin arasında, nerede gerçekleşiyor, var mı? Yok. Türkçe meal okudunuz. Kur'an'ı Türkçe okudunuz. Anlayabilir misiniz bir şey? Anlayamazsınız. Arapça indi Kur'an-ı Kerim. Arapça olan sahabe Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh anlayamadı. Gittiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sordular. Ey Allah'ın Resulü, bu ayette ne demek istiyor? Efendimiz Aleyhisselam açıkladı. Onlar da hadis-i şerif olarak ezberlediler. Kitaplara yazdılar. Bize kadar Kur'an-ı Kerim'in açıklamaları ulaştı. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın açıklamalarıyla birlikte Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okursanız biz ona tefsir diyoruz. Tefsir okursanız gerçekten Kur'an-ı Kerim'i okumuş olursunuz. Soracaksınız. Yine sürekli sonra yeni izleyen kardeşlerimiz için de hatırlatma yapalım. Ee, hangi tefsiri önerirsiniz? Birçok tefsir var arkadaşlar. İşte yakın zamanda Elmalılı Hamdi'nin tefsiri var, Ömer Nasuhi Bilmen'in tefsiri var. Ama en malumatlı, detaylı bir şekilde yirmi üç cilt olması gerekiyor. Ee, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin Ruhul Beyan tefsiri. Ruhul Beyan tefsiri Bursalı İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin Ruhul Beyan tefsiri yeterince detaylı arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim anlamanız için yeterince detaylı tefsir. Ne olur tek tek cilt cilt alırsınız, Türkçesini okursunuz. yirmi üç cilti bitirdiğiniz zaman dersiniz ki ben Kur'an-ı Kerim'i okudum arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu şekilde okuyun. Yoksa meal olarak küçük mealler var veya Kur'an-ı Kerim tek meal olarak aldığınız zaman bu konuları birçok böyle birçok ayet var arkadaşlar, anlayamazsınız. Ki biz bu ayetlerin tefsirini hani hadis-i şerifleri inkar eden, ben Kur'an'a bakarım, hadislere bakmam diyen, hadisler güvenilir değil diyen insanlar var ya, türedi ya son zamanlarda. Onlar tefsir yazıyorlar. Kur'an tefsiri. Sakın onların tefsirlerini almayın. Eski alimlerin, ehli sünnet alimlerin tefsirlerini alın. Onların tefsirlerine bakalım bu ayet-i kerimeye ne mana vermişler dedim. Ben mesela merak ettiğim zaman bu ayete de bakmıştım. Bakara iki yüz kırk üç. Hiçbir tefsir yapmıyorlar. Direkt Türkçesini yazıyorlar. Neden yapamıyorlar? Burada çok ilginç bir mesaj veriliyor. Allah Teala öldürdük ve dirilttik diyor. Yani öldürdük ve dirilteceğiz demiyor. Öldürdük ve dirilttik dediği için bunlar şaşırıp kalıyor arkadaşlar. Açıklama yapamıyorlar. Birisi Mehmet Okuyan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam parantez içinde manevi olarak demiş. Manevi olarak öldürdü, manevi olarak diriltti falan demiş. Böyle Allah muhafaza ayeti e, gerçek manasından uzaklaştırıyorlar. İşte gerçek hakiki bir şekilde anlamanız için ehli sünnet alimlerimizden dinleyin. Bakın Hızkıl Aleyhisselam mübarek hem peygamber. Hızkıl Aleyhisselam'ı da bilmez onlar, inkar ederler. Neden inkar ederler? Kur'an'da yok diye haşa. Oysa ki var. Sadece ismi geçmiyor. İşte bu ayet-i kerime Bakara iki yüz kırk üç muhatabı Hızkıl Aleyhisselam. Tefsirlerde bu şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam haber vermiş. O binlerce kişinin sayısı da dört bin kişi.
O dört bin kişinin yanına gitti. Olayı anlatan Vehb bin Münebbih dedi ki, bu kişiler Bakara yüz kırk üçteki ölüm korkusuyla binlerce kişi halinde yurtlarından çıkaranları, çıkarılanları görmedim mi? Ayetinde anlatılan kimselerdir buyurdu. Yanlarına vardığında Hızkıl Aleyhisselam, Allah Teala buyuruyor. Yanlarına vardığında ayakta dur ve kemikleri dağılmış, kuşlar ve yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanmış oradaki kemiklere, adamlara şöyle seslen. Ey kemikler! Allah sizin bir araya gelip toplanmanızı emretmektedir. Kemikleri kuşlar, yırtıcı hayvanlar dağıtmışlar, parçalamışlar. Hepsinin kemiği biri o tarafa gitmiş, biri bu tarafa gitmiş. O kemiklere sesleniyor Hızkıl Aleyhisselam. Allah Teala'nın emri var, bir araya gelip toplanın. Ve oradaki insanların kemikleri, her birine ait kemikleri hususi bir küme halinde. Bütün karışık kemikler hepsi hangi insana aitse tek bir insana, ayrı ayrı insanların kemikleri tek bir küme halinde toplandılar. Ayrı ayrı. Her insanın kemiği ayrı bir bölüme toplandı. Hızkıl peygamber ikinci seslenişinde ey kemikler, Allah size et elbisesi giymenizi emreder diye bağırdı. Bir anda kemikler et elbisesi giyindiler. Sonra deriye büründüler. Sonra birer ceset olup çıktılar. Yani daha ruh gelmedi, dirilmediler ama uyuyan bir insan gibi oldular. Ceset haline geldiler. Sadece ruhun girmesi kaldı. Allah Teala her şeye kadir midir arkadaşlar? Müslümanlara soruyoruz. Kesinlikle kadirdir. Allah Teala ne dilerse o olur. Bu dünyada yaşanıyor. Bu hangi bölgelerde? Bugünkü Filistin olduğu topraklarda, Şam bölgesi, yani Şam civarında yaşanan bir hadise. İşte o anda üçüncü seslenişi de yapıyor Hızkıl Aleyhisselam arkadaşlar. Bedenler oluştu, cesetler ortaya çıktı ve ruhlar bedenlerinize girin diye, Allah'ın izniyle girin diye çağrıda bulununca, ruhlar da cesetlere girince hepsi birlikte tekbir getirerek Allahu Ekber diyerek ayağa kalktılar arkadaşlar. Bakara iki yüz kırk üçte anlatılan olayın tefsiri bu. Orada geçen Hızkıl Aleyhisselam'ın hayatı da bu şekilde arkadaşlar anlatılıyor İslami kaynaklarda. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.